Komşularım helal etsin hakkını, görmez oldum ırak ile yakını, görmez oldum ırak ile yakını. Canım Kabe'm varsam sana, yüzüm gözüm sürsem sana. Canım Kabe'm varsam sana, yüzüm gözüm sürsem sana.
Lebbeyk. Allahümme lebbeyk.
Canım Kabe'm varsam sana, yüzüm gözüm sürsem sana.
Lebbeyk la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde vel ni'mete leke vel mülk la şerike lek.
Canım Kabe'm varsam sana, yüzüm gözüm sürsem sana.
Gönül kulağıma gelse bir sada,
Canım
ey kulum gel, haccını eyle eda. Etsen malı mülki cananı feda, diyerek lebbeyk. Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde ven ni'mete leke vel mülk la şerike lek.
Sana canım Kabe'm varsam sana,
Bab-ı selamından beytine girsen, Hacerül Esved'e yüzünü sürsen, geçip masivadan vuslata ersen, diyerek lebbeyk, Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk.
Sana.
Evet, şimdi hayrımızı görüyorsunuz. Mahşeri bir kalabalık var. Efendim işte Pomakların ve Biga'nın birlik beraberliği burada çıkıyor meydana. Biz savaş zamanında da böyleyiz. Tamam, kavga yaparız, gürültü yaparız ama dava vatan sevdası olunca koşa koşa gideriz. Bir de nereye gideriz? Böyle cemiyetlere gideriz. Yanımızda çok güzel bir Pomak kızımız var. Beğendin mi? İsmini alayım önce.
İsmim Sare.
Ben onu da ben hemen hemen bütün köylere gezmedim ama 10 yıldır gelip gidiyorum Biga'ya. Artık ben de bir Bigalı oldum. Kardeşimiz de zaten Bigalı buradan. Beraber programlarımızı yürütüyoruz ve Bigalı'yı çok seviyoruz. Köyünüzde hayır oluyor mu?
Efendim?
Hayır oluyor mu size de böyle?
Ya bizim köy küçük. Yani nüfusu küçük olduğu
Işıkeli'nin neyi meşhur?
nohut kahvesi.
Nohut?
Kahve.
Allah Allah. İlk defa duyuyorum. Nohutun özel kahvesi mi var o köyde?
Hayır hayır, nohut.
Ha, nohudu meşhur.
Nohut kahvesi.
Kahvesi.
Evet.
O nasıl oluyor?
Yani nohutu fırında kavruluyor.
He.
İyice kavrulunca sonra öğütülüyor.
He.
Normal Türk kahvesi gibi bir daha pişiriliyor.
Biz şimdi Işıkeli'ne gelirsek. Kardeşimizi aldık geldik. Dedik ki bu size misafir geldik, uğradık, kahve içmeye geldik dedik. Muhtarımızı da konuştuk ettik. Kahve pişirir misiniz bize?
Ya ne demek?
Evet, hemen yanımızda efendim buraya Pomak Köyü'ne gelen, Elmalı'ya gelen yemeklere, hayra katılıp, tabii ki hayra katılanlar ne için geliyor? Sadece yemek yemeye gelmiyorlar buraya. Burada hasıl olacak olan sevaba ortak olmaya geliyorlar.
Aynen, aynen, aynen.
Doğru muyum abla?
Evet, evet, çok güzel.
İsmin ne?
Fatma İnci.
Peki efendim, neredensiniz?
Bir kadınım.
Neresinden?
Kavaklık Mahallesi'nden.
Kavaklı Mahallesi'nden.
Evet.
He. Sen bizim kameramanı da tanıdın hemen.
Evet, komşum oluyor. <laughs>
Görünce ne güzel. Ne güzel efendim.
Evet.
İnşallah ahirette de bu sevgi, bu birlik, beraberlik olur diyoruz.
Aynen, inşallah, inşallah. Evet, evet.
Dur abla, abla sen ne diyorsun? Huu, komşu.
Hayıra katıldık. Nasıl diyeyim?
Güzel miydi yemek?
Yemekler çok güzel. Allah kabul etsin. İlk defa geldik bu köye. Beğendik. Doğal iç içe.
Oh, ne kadar güzel. Özlemiştik zaten.
Evet, evet. Evet, meşalenin altında.
Abla sen ne diyorsun?
Ben kendim Artvinliyim. Buraya gelin geldim. Çok güzel hayırlar oluyor.
Peki hiç merak ediyor musun kanal hangi kanal?
Şimdi soracaktım.
Karabük kanalı, BR TV, Batı Karadeniz.
Beyra TV. Bu akşam mı verecek?
Bir ay sonra.
Ha, bir ay sonra onu bilmek lazım. Takip.
Mehmet abi burada da çıktı. Biz Marmara bölgesinde ama Karadeniz'de de maşallah her yere yayılmışlar yani.
Varız yani, her yerde varız.
Her yer, biz de varız ha, biz de maciruz ha, Pomaklar da var. Hadi bakalım, teşekkür ediyoruz. Evet, hemen erkekler bölümüne geçtik. Efendim Bigalı bir abimiz, arkadaşımız var. Belki de meslektaş dedik. Gene de doğruymuş yani. Hemen seni tanıyalım.
Aşağı yukarı. Aydın Özkan Biga'dan.
Efendim gazeteci izledik önceden.
Evet, çok eski, ismini söylemek istemiyorum. Çok bayağı bir uzun süre önce bir yaptım, biraz gazetecilik yaptım. Şu anda başka bir görevlerim var. Onu da fazla açmak istemiyorum.
Olsun, sıkıntı yok. Nasıl yemekleri, bugün buraya hayra geldik, bir dolaşalım dedik değil mi efendim?
Siyah. Burası Biga'nın en güzel, en büyük hayırlarından olan Elmalı Köyü. Harika bir herkesin gelmesi. Zaten ki burada görülüyor ki bütün Biga burada.
Evet, evet.
Dışarıdan diğer yerlerden gelenler, vekillerimiz şunlar bunlar var gelenler. O yüzden burası bir numara. Elmalı, tabii meşhurdur Biga Elmalı Köyü bu hayır yönünden.
Gerçekten öyle yani.
2-3 yer vardır. En şeyi de büyük de en iyisi de buranındır, meşhur olan, ayrı olan Elmalı Köyü'dür. Havası, suyu, sütü, inanın öyle yani.
Suyu, insanıyla dört dörtlük bir yer.
Gerçekten herkesin gelmesi gereken bir yer burası.
Peki efendim, teşekkür ediyorum sana.
Rica ederim, ne demek?
Hadi bakalım, Allah razı olsun.
Sağ olun.
Elmalı hayrımız bakın mahşeri kalabalıkla devam ediyor. Efendim sağ olsun bir arkadaşımızı hemen bulduk. Kendisi Elmalı, buralı. Ne zamandan beri buralı?
Evet, aynen.
Dedeler de sizin Bulgaristan tarafından herhalde gelmişler.
Aynen, aynen.
Burada ne yapıyorsun? Önce senin adını alayım.
Öncelikle köyümüze hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, hayır getirdiniz inşallah, şeref getirdiniz.
Teşekkür ederim. İnşallah. İsim ne?
Mehmet Kaya.
Mehmet abi, burada ne yapıyorsun? Geçimin ne, nasıl oluyor?
Hayvancılıkla, çiftçilikle,
Ne yapıyorsun mesela?
küçük baş yapıyordum.
Küçük baş koyun mu var?
Koyun, keçi vardı. Büyük baş, inek.
Çoluk çombalak var mı?
Var, var, var.
Nerede onlar?
Evde, burada, burada.
Burada. Mesele değil.
Evet.
Nasıl güzel değil mi?
Güzel, güzel, güzel.
Bir birlik beraberliğimizi simgeliyoruz bugün.
Aynen öyle. Allah razı olsun. Çok inşallah.
İnşallah diliyoruz ki Mehmet abi de dua ediyor. Türkiye'miz birlik beraberliği bozulmasın.
Amin.
Cenab-ı Hak bu düşmanlara da fırsat vermesin.
Amin cümlemize. Aynen öyle dostum.
Değil mi?
Aynen öyle. Aynen öyle. Önce
Vallahi bilmiyorum, başka ülkelerden başka yerlere gidenler buluyor yolda.
birlikten koya doğar.
Türk olarak biz gidemeyiz hiçbir tarafa. Burada doğduk, burada ölürüz. Biz böyle bir milletiz yani.
Aynen öyle.
Sakın ha bize dokunmayın ona göre. Zeynep Hanım biraz şöyle beri geçer misin insan?
Evet, bir dakika, şimdi yanımızda bir annemiz var. Gümüşçay'dan buraya gelmiş. Efendim Gümüşçay Dimatoka. Lala Şahin Paşa'nın fethettiği bir yer. Çok güzel. Biga'nın bir beldesi. Buradan biz Adnan Bey'e de, Adnan Pastırmacı'ya da selamlar diliyoruz. Karabiga Belediye Başkanı Ahmet Elbi'ye de. Efendim herkese, bizi tanıyan herkese selamlar diliyoruz. Çünkü Biga bizim ikinci memleketim oldu artık. 20 yıldır gele gide köylerini de öğrendik, hepsini öğrendik. Pomağını da öğrendik, macırını da öğrendik. Sen nesin bakalım?
Ben Pomak.
Pomak mısın sen de?
Ben buranın çocuğuyum.
Ha, buradan oraya gelin gittin oraya değil mi?
Buradan Gümüşçay'a gittim, ben buranın çocuğum. Gelin gittim, işte sonradan gittim. Gelin gitmedim, sonradan gittim.
He. Nasıl, hayrımızı beğendik mi? Gayet.
Çok güzel hayırımız her sene çok güzel olur.
Değil mi?
Ama şimdi bu pandemiden olmadı.
Anne baba sağ mı peki?
Benim anne baba öldü.
Allah rahmet eylesin.
Çoktan öldü.
Peki şöyle bir soru sorayım bakalım bir az çok yaşlı olarak. 29 Mayıs sana neyi hatırlatıyor?
29 Mayıs. Ne hatır?
Şöyle tarihi bir geç, şöyle tarihe doğru bir git. Neyi hatırlatıyor?
Mayıs.
Tamam, Pomakların hayrını hatırlatıyor.
Ne?
Bir şeyi daha hatırlatması lazım.
Pomaklan burada şey o.
29 Mayıs İstanbul'un
Fethi.
İlkokulu bitirdin galiba sadece.
Hiç bitirmedim. Hiç A'yı B'yi bilmiyorum.
Ha. Eyvah, imza atma biliyor musun bari?
Biliyorum. Onu biliyorum.
Mesele değil, sıkıntı yok.
45 gün okula gittim.
Telefon olarak tuşlu mu kullanıyor yoksa akıllı telefon mu?
Telefon kullanıyorum. Telefon akıllıyı kullanmıyorum. Tuşlu telefonu böyle şey.
Yeter. Alo desin sana yeter. Peki teşekkür ediyoruz. Hadi bakalım, Allah razı olsun.
Ben de teşekkür
Evet yanımızda Bozlar Köyü'nün muhtarı var, Mehmet abi. Efendim o bize hoş geldin dedi. Biz de ona böyle hoş bulduk diyoruz. Domates diyarı. Bozlar deyince aklımıza domates gelsin. Gerçekten tadı bir başka yani. Nedir özelliği bilmiyorum. Domatesler olunca diyorum ki çağır da güzel bir domatese şöyle bir program yapalım.
Aynen. 8 Mayıs'ta bize köy ayrımızı yapmıştık. Muhtarımız davet etti.
Evet.
Biz de 29 Mayıs'ın köyüne icabet etti, davete icabet ederek geldik. Bu esnada seni de burada gördük. Sana hoş geldin dedik. Domates sezonunda işte Temmuz'un başlarında falan çıkmaya başlayacak inşallah. O zaman seni de inşallah oraya davet eder, icabet edersin davetimize. Bizim domatesin özelliği havasından, toprağından, suyundan kaliteli, lokum gibi domates.
Evet, evet, evet. Kiviler nasıl oldu mu?
Kiviler oluyor şu anda çiçek aşamasında. Onlar da Kasım'a doğru hasadı başlanıyor.
Efendim şimdi o yörelerde güzel değişik bitkiler yapıyorlar. Hani bunlar deneme mi oluyor, ne oluyor bilmiyorum ama.
Yok, deneme değil, bir araştırma. Yani artık değişik alternatifler, değişik çeşitlerle bu tarıma biz devam etmek istiyoruz.
Evet, değil mi?
Sadece domatesle olmuyor. Kivi var işte, urma, Trabzon urması dediğimiz urmalar var. Domates var, çeltikler var. Artık yani daha çok çeşitleri geliştiriyoruz. O yüzden Tarımda tek ürüne bağlı kalınmaması gerekiyor.
Aynen öyle. Peki çok teşekkür ediyoruz efendim.
Ben teşekkür ederim röportajınız için. Teşekkürler.
Evet, hemen Elmalı hayrımız bakın çok kalabalık bir şekilde devam ediyor. Efendim siz de Elmalısınız değil mi?
Evet, Elmalıyım.
Bir tanıtalım seni kendini.
İsmim Cemil Uygun. Biga'da işletme çalıştırıyorum. Konfeksiyon işi yapıyorum. Bugün hayra geldik. Köyün hayrına geldik.
Hı.
Devamlı geliriz. Köyümüze hiç ayrı kalmayız. Çok mutlu olduk. Çok kalabalık gördük. Arkadaşlar, muhtar oldun. Köfte Cemil abim olsun arkadaşlar. Hepsini görüştük. Yemeğimizi dedik. Allah bin defalar olsun. Çok güzel.
Efendim yanımızda Güvemalan muhtarımız Mehmet abi var. İnşallah çeltikler çıkarken güzel bir size Güvemalan'ı tanıtacağız. Biga'ya gelirken bir çayını için. Yolun tam orta yerinde. Tabii orada dikkatli gidin çünkü cezayı da yersiniz. Onu da söyleyeyim. Ben bir iki defa yedim çünkü.
Doğru.
Yine efendim Biga'nın eti meşhur diyoruz ya. Hemen yanımızda bir de köfteci abimiz var. Biga Güvemalan'da köfte yapıyormuş. Köfteleri yemeye geleceğiz.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Tabii her zaman gelin buyurun.
Değil mi?
Sağ ol, sağ olun. Eksik olmayın.
3 günlük dünya kime kalmış?
Aynen öyle. Aynen.
He, bitti. Malını yemezsen yiyorlar abi. Ben gelirken arkadaşı dedim ki kardeşim gel şu bizim cebimizdeki parayı yiyelim yoksa başkası yiyor. Değil mi?
Size de çok teşekkür ederim geldiğiniz için.
Allah razı olsun. Çok teşekkür.
Çok güzel gördünüz değil mi? Çok güzel şeyler.
Biz çok memnun kaldık.
Evet.
Biga'dan zaten memnunuz.
Evet.
Ne diyeceğim Mehmet abi?
Biz aslında kökümüz Elmalı bizde. Biz de Elmalılıyız. 46'da babamlar, dedemler oraya gelmişler. Biz de oraya yerleştik. Allah bize muhtar olmayı da nasip etti orada. Hepimiz dayım olur. Bunlar kardeş çocuklarıyız biz hep. Bu da kardeş çocukları. Veli.
Evet, Biler.
Bu benim ablamın oğlu. Yeğenim yani. Geldik böyle el birlik. Hem dostları görme hem hayır yapma. Herkesten Allah razı olsun. Teşekkür. Allah kabul etsin hayırlarını.
Şimdi Elmalı bana ne hatırlattı? Fatih Sultan Mehmet Han demiş ki hedef Kızıl Elma. Efendim bugün İstanbul'un fethi yıl dönümü. Allah onlardan da razı olsun diliyoruz.
Küçük İstanbul diye geçiyor burası.
Tabii 7 tane tepe varmış, 3 tane kalmış.
Yeditepe İstanbul. 99 kişi servis yapıyor. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir güzellik olamaz.
Gerçekten yani ben bugün çok memnun kaldım.
Herkese çok sağ ol. Herkese çok teşekkür ederim.
Allah-u Teala hepimizden razı olsun. Yanımızda küçücük bir kardeşimiz var.
Evet.
Sen de Elmalı mısın? Nerelisin?
Gümüşçaylıyım.
Gümüşçay'dan.
Evet.
Ne kadar güzel. Seviyor musun Gümüşçay'ı?
Hı hı. Evet.
Çan'da mı oturuyorsunuz?
Evet.
O zaman davet et, Çan'a gelelim.
Tamam. Olur.
Çan güzel mi? Deve güreşi yapıyorlar mı? Tamam, deve güreşinde geleceğiz o zaman Çan'a.
Tamam.
İnşallah Çan Belediye Başkan Yardımcımız ve Kültür İşleri Müdürümüzle konuşmuştuk. İnşallah çağrılar gideriz diyoruz. Buradan bizi tanıyan herkese selamlar diyoruz.
Belediye salonuna.
Bu annen mi?
Evet sana.
Sana benziyor mu?
Evet, benziyor.
Senin gözlerinde çakır ama nazara gelmiyor değil mi?
Evet, bana benziyor. <laughs> Evet.
Peki bu?
Yok, o bir şey demedi.
Tamam peki, teşekkür ediyorum. Bir el salla bakalım. Evet, Elmalı köyümüzün artık hayrı bitti. Efendim son konuşmaları yapıyoruz. Yanımızda köy muhtarlarımız var. Bakalım kimler var bakalım. Şuradan başlayalım önce. Evet, yanımızda baştan efendim Biga Muhtarlar Dernek Başkanımız Ayhan Ferah ve aynı zamanda Ağaköy muhtarımız. Evet, bakalım ekip olarak kimlerle geldiniz?
Öncelikle hoş geldiniz Necati abi. Muhtarımız böyle bir cemiyet yaptı. Büyük bir köyümüz Elmalı Köyü. Biz de muhtar arkadaşlarımızla yalnız bırakmadık. Başka bir köyümüze de hayır vardı. Oraya da gittik. Hayırlı olsun dedik, geldik buraya. Tabii ki Elmalı Köyü Biga'nın büyük köylerinden. Cemiyeti de büyük. Birlik beraberlik içinde İMC usulü yapılan bir köy hayrı bu. Muhtarımız çok emek verdi. Organizasyonda hiçbir aksaklık yok. Maşallah diyorum yani buradaki insanlara gayretlerinden dolayı teşekkür ediyorum.
Efendim bir tanıtalım buyurun efendim.
Biga Sakarya Mahallesi muhtarıyım. Tekrar hoş geldiniz. Köyümüzde olan hayıra geldik. Çok güzel oldu, kalabalık oldu. Hayırlı olsun, Allah kabul etsin.
Tokatkırı Köyü muhtarı. Hayrımıza geldik. Muhtarımızı yalnız bırakmadık. Hayırlısıyla bu da geçti. Diğer senelere tekrarını bekliyoruz.
Pekmezli Köyü Muhtarı Ahmet Çakır. Muhtarımıza destek olarak geldik. Bu tip hayırlar çok güzel olduğu için inşallah seneye de nasip eder. Teşekkür ederim.
Biga Otlukdere Köyü muhtarı Kazım Erdem. Muhtarımıza hayırlığına geldik. Allah kabul etsin.
Ramazanlar Köyü Muhtarı Zihni Şenkal. Elmalı Köyü'ne cemiyete geldik. Güzel bir etkinlik oldu. Muhtar arkadaşımızı yalnız bırakmadık. İnşallah Rabbim seneye tekrarını nasip eder. İyi günler.
Ayıtdere Köyü Muhtarı Ferruh Öztürk, böyle cemiyetlerin devam etmesi ve birlik beraberliğin tekrar pekiştirilmesi adına yapılan hayırlarımızın ve muhtarımızın da bu etkinliğe önderlik etmesi, onu tebrik ediyoruz. Allah hayrını kabul etsin. Devamında yeni yıllarda inşallah buluşmak üzere.
Yeni Çiftlik Köyü Muhtarı Necdet Rak. Elmalı Köy ayrımıza muhtar arkadaşlarımla beraber iştirak ettik. Muhtarımızı yalnız bırakmadık. Uzun bir pandemi döneminden sonra açılan hayırlarımıza tekrar kavuştuk. Vatandaşlarımızla birlikte inşallah Allah kabul etsin. Daha nicelerini nasip etsin diyorum. Hayırlı olsun Sayın Muhtarım tekrar.
Evet, programımız devam ediyor. Şu anda belediye başkanımız ve milletvekillerimiz geldi. Az sonra onlarla röportajlarımızı yapıyoruz ve programımız orada sona eriyor. Efendim biz de bir el sallayalım her ihtimale karşı. Seneye yeni bir programda inşallah görüşeceğiz. Evet, yanımızda bugün Biga Belediye Başkanımız var, Bülent Bey. Efendim maşallah her yerlere gidiyor. Herkesin gönlünü yapıyor.
Evet.
Bugün de Elmalı köyündeki vatandaşlarımızın gönlünü yapmaya geldik.
Evet. Asrın projesi 1915 Köprüsü'nü açılışını Cumhurbaşkanımızın katılımıyla yaptık. Bizim de görevimiz gönül köprülerini kurmak.
Evet.
Biz de gönül köprülerini kurmaya devam ediyoruz. Öncelikle Elmalı köyümüze hoş geldiniz. Biga dediğimiz zaman Yarımada'ya ismini veren, Osmanlı zamanı sancaklık yapmış kadim bir şehir. Tabii birçok farklı kültürlerden oluşan topluluğumuz var. Pomağımız, Çerkezimiz, Boşnağımız, Yörüğümüz, Romanımız hepsi mevcut. Bugün de Elmalı köyünde, Elmalı köyü biliyorsunuz Pomak köyümüz, Pomakların göçte ilk yerleşim yerlerinden bir tanesi. Tabii pandemiden dolayı 2 yıl köy hayırlarımız yapılamadı. Vatandaşımızın duymuş olduğu özlemi biz bugün burada görebiliyoruz. Emeği olan tüm hayırseverlerden, başta muhtarımızdan ve tüm hayırseverlerimizden Allah razı olsun, Allah hayırlarını kabul etsin. Birlikten kuvvet doğar diyoruz. Bu tür organizasyonları, programları önemsiyoruz. Biz de katılmaya, vatandaşımızla beraber olmaya gayret ediyoruz. Sizlere de teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Takip etmeye devam edeceğiz başkanım.
İnşallah, inşallah.
Beraberiz inşallah. Evet muhtarım, sen ne söylemek istiyorsun? Bak gayet güzel bir hayır oldu. Bak oraya ekrana.
Herkesten Allah razı olsun. Herkes katıldığı için her zaman bu sahneyi görmek için hepinize teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Evet, Batı Karadeniz BRT Televizyonu olarak Biga Elmalı köyümüzün yapmış olduğu yağmur duası hayrına televizyon ekibini olarak size hoş geldiniz diyorum. Öncelikle ben kendimi tanıtmak gerekirse benim adım İrfan Çınar.
Biga Pomak Derneği Başkanıyım. Şu anda bulunduğumuz köyümüzde Biga'nın 22 Pomak köylerinden ve en büyük köylerinden bir tanesi. Bugün burada icra edilen bu güzel ve hayır ile insanların katılımı oldukça gerektiği kadar oldukça çok fazla bir katılım var. Buraya gelenlere hepsine teşekkür ediyorum. Ve şu arada yanımda AK Parti Çanakkale Milletvekili Jülide İskenderoğlu yanımızda. Karşımda muhtarımız var, yanımızda ilçe başkanımız var. Buraya gelen bütün sivil toplum kuruluşları katılım sağladı. Diğer parti başkanları, milletvekilleri, ilçe başkanları, muhtarlar herkes katılım sağladı. Buraya gelen köy muhtarım adına ve kendi adıma, şahsım adına, vekilim adına herkese teşekkür ediyorum. Sayın vekilim, bir şey söylemek ister misiniz?
Biz özellikle Batı Karadeniz'deki tüm hemşerilerimize selamlar ve sevgilerimizi gönderiyoruz. Evet, Pomaklarımız bizim göz bebeğimiz, çok kıymetlilerimiz. 22 köyümüz var, Pomak köyümüz ve en büyük köy hayırlarımızdan biri. Aslında Karadeniz'in şenliklerine benziyor. Dualar ediyoruz. Birlik, beraberlik için, ülkemizin başında belaların def olması için, def edilmesi için. Ve biz birlik beraberliğimizi, bu bayrak sevdamızı, bu ülke sevdamızı hep birlikte paylaşıyoruz. Soframızı paylaşıyoruz, gönlümüzü paylaşıyoruz ve Batı Karadeniz'deki tüm kardeşlerimizi önümüzdeki yılki buradaki hayrımıza davet ediyoruz.
Hemen aklıma geldi, belirtmekte fayda var. Pomaklar deyince sadece bu bölgede mi? Hayır. Karadeniz'de var, pomaklarımız var. Samsun'da var. Samsun Bafra'ya bağlı Büyük Yeraltı Köyü. Sonra Ordu merkezde var. Ordu Bargızı merkeze bağlı Gülyalı Köyü'nde de pomaklarımız var. Onlara buradan kucak dolusu sevgilerimizi gönderiyoruz. İnşallah bir sonraki yıl yapacağımız etkinliklere bütün Karadeniz'deki pomaklarımızı da buraya bekliyoruz. Saygılarımı, sevgilerimi iletiyoruz.
Evet sevgili izleyicilerimiz, bir haftanın da bir programın daha sonuna geldik. Efendim Biga Elmalı köyündeki bu geleneksel hayırdaydık. Muhtarıma sordum, 10.000 kişi dedi. Bilemiyorum, saymakla olmayacak, çok kalabalık çünkü. Allah bereketini arttırsın ve duamız şu olsun diyoruz. Vatanımızı, milletimizi düşmanlarımızdan Rabbim korusun diyoruz. En büyük duamız bu olsun. Tarlalarımıza bereketler gelsin inşallah. Yanımızda milletvekilimiz, Pomaklar Dernek Başkanımız ve muhtarımız var. Son olarak muhtarım ne söylemek istiyorsun?
Bütün misafirlerden ve bütün komşulardan herkesin Allah razı olsun. İlginizden dolayı teşekkür ederim ben.
Peki, Allah'a ısmarladık diyoruz.